Hepinize selam <clears throat> Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, göz oyunu oynayacağız. E yes yani. Onu oynayacağız. Başlıyoruz. Ay çok korkuyorum. Çok. Çok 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 çok. Çok. Çok ama çok. Neyse uzatmadan geçiyorum ben şimdi. Bir kere oynamıştım ama e, e, şey yapacağım. Bakın arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ikili oynayayım mı? İkili canavarla oynayayım mı? <laughs> İkili canavarla oynasam olmaz ki. Olmuyor bakın. Benimki açılmadı. altı yüz T L para lazım. Neyse. Yani toplamam lazım. Neyse arkadaşlar bakın e, çok oyunculuk var üstte. Ona basıp e, şöyle ona basıp iki kişilik oyunculuk oynayabiliyorsunuz. Kod gönderip ama ben oynayamıyorum. Neyse başlayalım. Okul, köşk, hastane. Arkadaşlar buradan şeyi de seçebiliyorum. Kendi hayaletimi yapacağım. Kendi hayaletim açık. Onu nasıl yapıyoruz? Normal. Yok. Dur dur. Bunu nasıl yapıyorsun arkadaşlar? Bak buyla şu şu açık arkadaşlar. Durun ya. Bu açık. Ya ben bunu nasıl yapacağım ya? Açık ama biri bana bunu öğretsin. Yorumlara yazsın. Neyse başlayalım. Aa yaptım. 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 Ama ben yüzümü gösteremem ki size. Tamam ya, ben yapıp geleyim, başka bir şey yaparım. Arkadaşlar şöyle bir düşündüm de benim bu kedim var. Bu kedimden mi kaçsam diyorum. <laughs> Dur ya başka bir şey yapacağım. Bir, bir dakika. Arkadaşlar ben Ahmet abiden kaçmaya karar verdim. Neyse başlıyorum. Ay Ahmet abiden kaçacağız bugün. Neyse ama ben normal oynuyorum. Keşke kabus yapsaydım. Neyse kabus çok korkunç. Ka ka Benim kabusumda görsem bunu altıma sıçarım ben. Altım. Hadi ya devam et. Ay bismillah. Ne olur gel Ahmet abi.
Neyse dur. Ay korktum. Ay ay ay. Arkadaşlar sizin için oynuyorum. Hala benim dört abonem var. Abone ol. Ee, diğer kanalımda dört abonem var. Bu kanalımda oyun oynuyorum kanalında bir abonem var. Abone olun. Abone olun. Ne olur. Elif Eylül'e de abone olun. Neyse. Ay gözü almadım. Ahmet abi gelsene. Ahmet abi seni seviyorum. Beni kovalama. Beni. Keş. <clears throat> Başka oyunda da Feride ablayı yapacağım. Göz var mı? Ay. Hayalet açtım mı? Abla sesini kısar mısın? Arkadaşlar şimdi oturaklar var burada. Hmm. Hiçbir şey anlamadım biliyor musunuz mu? Ay şurası parlıyor. O neydi? Ay. Ahmet abi. Ahmet abi sen misin? Ahmet abi gelir misin? Onunu, onunu. Ay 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 ay. Git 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 git. Ahmet abi. Ay. Bu ne lan? Tövbe. Hmm, altı tane topladım ha. Ay tövbe korktum lan. Ay. Ahmet abi sen misin Ahmet abi? Ahmet abi geldin mi? Ahmet abi neredesin ya? Ahmet abi. Ay göz var orada. Nerede? Ya yine geldi ya. Ahmet abi git.
Hadi. Hadi. Hadi ya. Git Ahmet abi. Ahmet abi bak. Ay yukarıda, yukarıda tamam. Hızlı. Ay gelme. Ben bu odadan çıkamayacağım herhalde. altı tane bulmuşum. yirmi tane bulursam yirmi tane bulursam oyun bitiyor. Yani başka bölümlere geçiyorum. Ahmet abiden kaçıyor. Suratını Ahmet abi yaptım. Göz oyunu oynamıştık ya seninle abla. Onun suratı. Uy. Gelin lan. Uy gel. Uy. Uy. Bir dakika arkadaşlar, bu gidene kadar sizi bekletmeyeyim. Arkadaşlar bu aşağı kata ben koşuyorum ki gelmesin hemencik. Hemen gelme ne olur. Ya hemen dur sen de. Ay korktum. Ay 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 ay. Tuvalette bir bok yok. Bok da yok. Evet arkadaşlar. Ananı. Ay. Oğlum yandı lan. Ya bunları hiç okumak gelmiyor içimden, biliyor musunuz? Boş boş şeyler yazıyor çünkü. Dur, hayalet ne dedi? Hayalet bir şey dedi ya. Neyse sorun yok. Tamam. Evet. Fare zehriymiş. Bana ne? Nerede? Evet. Başka odalara geçeyim. Ya silah sesi geliyor. Çok güzel bir şarkı bence. Ay korktum. Bura. Ay anahtar buldum, korktum lan. Ay.
Ay. Yemin ederim ben korkuyorum, gitme. Gidemem. Çıkamayacağım yemin ederim. Ay ay. Kapı çarptı lan. Korkuyorum. O bir tane bulmuşum daha. Ay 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 ay. Saat altı ya. altıda mı getirir bir insan? Akşam altı herhalde. Yani saat durmuş ki. Ahmet abi gelme. Oy. Ödüm patladı. Geldik mi? Ahmet abi benim sabrımı zorlama. Gelme Ahmet abi ne olur. Ahmet abi. Ahmet abi bu videoyu izle lütfen. Ahmet abi senden kaçıyorum. Zararın olmaz ama öldürüyorsun beni. Korkuyorum. <clears throat> İmdat. Ya imdat. Bir yere gitmem lazım. Gelme ne olur lütfen. Korkuyorum ya. Buraya gelebilir mi? Gelemez herhalde, kapı kapalı. Ay nereye geldim kız? Çuvaldan on altı on altı tane bulmuşum. Şu portal var ya, beni aşağı indiriyor. İnmeyeceğim. İnemem. Ne bakıyorsun? Bir tane ineyim ya. Ay, ay ben aşağı inince niye geliyorsun? Dur annem. Gelmiyor. Bir kez gelme. Ahmet abi. Ahmoş abi. Ahmet abi. Ahmet abi ya. Ahmet abi. Ay üf, ben şimdi nasıl gideceğim? Ben aşağıda olma bir kez de aşağı gideyim aşağıda. Olma. Arkadaşlar ben bu odadan sıkıldım.
Eee, korkuyorum. Ahmet abi gelme ya. Ay ben bu odaya girmemiş miyim? Girdim. Ödüm koptu. Açıyorum. Bakın şimdi. Altıma sıçtım. Ahını. Ay. Yo yo yo. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bay bay.